Denizin her yıl sahilin on metrelik kısmını yuttuğunu iddia eden vatandaşlar gelecek sene denizin evlerini içine almasından korktuklarını ifade etti.
Bak şimdi bu torbaları atmayla bur- burayı durduramayız ki. Ta oradaydı, şimdi geldi buraya, mendirekleri attılar. Kısa kısa alçak olduğu gibi su basıyor bu tarafa. Yani şaşırdık ne yapacağımızı. Torba koyuyoruz, torbaları alıp gidiyor. Torba koyuyoruz, torbaları alıp gidiyor. Bunu bir an evvel şey yapsınlar be. İşte yıkılıyor bak, yıkıldı orası da yıkıldı. Deniz götürüyor buraları.
Uzun yıllar Altınova sahilinde kafe ve plaj işletmeciliği yapan Hasan Kaptan namıyla tanınan Hasan Çoksarı, Uzungöl mevkiinde uzun yıllar işletmecilik yapıyorum. Her yıl Lodos kafe önündeki plajın kumsalını yok ediyor. Ben yeni sezona girerken kafeyi her yıl on metre geriye çekiyorum. Böyle bir şeye inanamıyorum dedi.
Ee, her, her sene bu aylarda veya her sene kışın lodostan devamlı zarar görmekteyim. Ve de başkanlar, belediye başkanının yardımıyla, ekipmanlarıyla devamlı buranın düzen, düzenlemesini sağladılar bugüne kadar. Ama bu yetersiz kalıyor.
Denize sıfır mülk sahipleri de her yıl daha da yaklaşan denizin evlerini içine alacağından endişe ediyor.